Minecraft Poseidon'un yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Poseidon'un hazine gemisini yapıyoruz. Ve hazine gemisinin malzemelerini topluyoruz. Ayrıca e, diğer bölüme hazırlık için Poseidon'un kartalını yapacağız. Poseidon'un kartalının malzemelerini toplayacağız. E, bu bölümü yapmak istemiştim ama bu bölüm bayağı bir uzun süreceği için e, sığarsa sonuna kadar, yani çok e, video uzamazsa koymayı düşünüyorum. İnşallah video uzamaz ve Poseidon heykelini yapabiliriz. Ama zannetmiyorum ama yapacağız. Diğer bölüm olsun, bu bölümde olsun, belki yapmışızdır. Şu an bilemiyorum. Evet, güzel bir replay gö- gördünüz. <clears throat> Şimdi ee, sandıklardan gidiyoruz, elmaslarımızı alıyoruz ve kendimize elmas set yapıyoruz. Elmas set yapınca büyü, büyü, elmas setlere büyü de basacağız arkadaşlar. Büyü odası da yaptım. Onu da göstereyim sizlere. Güzel bir replay görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, kedimizin, köpeğimizin ve atların e, isimleri ne olsun yorumlar yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Şimdi kafalığımızı craft edelim. İşte ne bileyim, göğsümüzü craft edelim. Pantolonumuzu craft edelim. Hepsini craft edelim ilk önce. <clears throat> Sonra büyülerimizi de basarız. Göğsümüzü bastık. Aldık yani. Kaskımızı da aldık. Pantolonumuz da hazır. Şimdi de ayakkabılık kaldı. Ayakkabılığı alıp büyü basmaya gidebiliriz. Aynen öyle. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, güzel bir video olur umarım. Ee, emeğimin karşılığı için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi geldik büyü odamıza. Büyü odamızda hemen pantolonlu, işte ne bileyim, aa, ayakkabılı. Ayakkabılı basmayacağım arkadaşlar. Çünkü level yetmeyebilir. Şu an otuz üç leveliz. Şimdi ilk önce kafalıkla başlayalım. Kafalıkta ne varmış? Koruma üç varmış. Ve solungaç üç varmış. Güzel. Ee, denizin altında nefes almak iyidir. Koruma dört çıktı, güzel. Koruma dörde de olur. Süper. Şimdi arkadaşlar levelimiz bit bitti. Levelimiz bittiği için ben hemen level kasıp geldim. Oralarda kestim. Sıra pantolonumuza bastık. Aynen, pantolonunu bastığımızı gördünüz. Koruma dört, kırılmazlık üç. Onu da bastık. Şimdi elmas set giyme merasimine merasimini gösterebiliriz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Elmas setimizi giyiyoruz. Bu arada atların isimlerini e, yazın yorumlara. Ben bir tane aklımda bir at, atın ismi var. Bu, bu atımızın ismine Phobos koyacağım arkadaşlar. Phobos çok güzel bir isim bence. Atlara yakışır. Ne bileyim, kendinize ait bir atların böyle özel bir isimleri varsa onları da yazabilirsiniz. Mızraklı gösterimizi de yaptık. Abi çok iyi oldu ya şu arkadaki heykel. Şimdi arkadaşlar, gemimiz için malzemeler lazım. Ladin odunu lazım. İşte ne bileyim, ee, Nether'daki o çarpık köklerden lazım. O çarpık köklerden de alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Yunus, Yunus, Yunus bizi takip ediyor. Çok güzel bir şekilde. Mızraklı bir gösteri de yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bu arada e, o <clears throat> heykelin altına güzel bir oda yapacağım. Güzel bir hazine odası. Altınlarımız, elmaslarımız duracak. Kartal'la beraber onu yaparız artık diğer bölüme. Arkadaşlar bu bölümün kapağına e, kartalı koydum. Oraya görür, e, oradan görürsünüz nasıl olacak diye. Yani e, clickbait değil, sadece nasıl bir hey, kartal yapacağımızı oradan anlayabilirsiniz. O yüzden koyacağım. Şimdi arkadaşlar odunlarımızı toplayalım. Odunlar top, toplansın. Burada biraz e, sesimi kesiyorum arkadaşlar. Evet, bayağı bir odun topladık arkadaşlar. Ladin odunu. Bayağı bir yetecek bize. Ee, şeyin gövdesine, işte e, gemimizin gövdesine. Şimdi Nether'daki odunları toplayalım. Güzel bir replay'de girdik. Replay'den daha çok e, odun toplarken kendi ekranımı göstermek daha mantıklı diye düşünüyorum. O yüzden replay'leri kısa kesiyorum ve böyle ya bana çok rahatlatıcı geliyor bunları, bu odunları toplamak, böyle izlemek. İnşallah size de keyifli geliyordur. Ee, normalde artık e, Bed Wars videoları falan tutmuyor. Ben de o yüzden Survival'larına geçtim. İyi ki de geçmişim arkadaşlar. Bir dört aylık e, kısa bir ara, aramız oldu. Çünkü sınavlara falan hazırlıyorum arkadaşlar. İşte o, diğer seneye on ikinci sınıf olacağım. O yüzden böyle aralıklı aralıklı canım isterse videolar çekiyorum. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Veya beş, e, dört buçuk stack falan oldu. Ben beş stack falan yapmaya kadar yeter herhalde beş stack. Oraya kadar bir toplayayım. Güzel olur umarım.
Ee, baş e, thumbnail'da e, gemi biraz farklı. Yani bu sefer gemiyi farklı bir yerden yapacağım. Yani kendim yapacağım daha doğrusu da. Mesela malzemeleri falan değiştireceğim. Şimdi sandıklarımız, e, topladığımız şeyleri sandıklara dizelim. Görmüş olduğunuz gibi çarpık köklerimizi dizdik. Şimdi sırada ladin odunları var. Ladin odunlarını da sandıklara dizelim. Bir tane sandık alıyorum ve çiftli sandık yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz çiftli sandığımızda şimdi ladin odunlarımızı dizelim. Hadi bakalım. Bayağı bir malzeme topladık. Bu yünler de yelkenlinin e, şey olacak, yünleri olacak. Yelkenli de kullanacağımız yünler olacak. Şimdi keşif yaparken arkadaşlar işte e, gemimize sarmaşık falan da lazımdı. Onları toplarken bir köy bul, e, e, çölde köy buldum. Ve üstte hiç tahmin edemeyeceğimiz bir şey var arkadaşlar. Uçan portal var. Portal kalıntısı. Çok güzel bence, mantıklı. <clears throat> Bayağı güzel olmuş yani, bayağı bir böyle bir on sekize güncellediğimden beri böyle şeyler de görüyorum, denk geliyorum. Bir tanesini sizlere göstermek istedim. Bence güzel oldu. Arkadaki köyün de koordinatlarını alacağım. O daha sonra lazım olur diye. Burada tamir altın kazma çıktı. Kafalık çıktı. Altın kafalık güzel. Opsiyonlarımız da var. Çakmak bir tane var. Al, alır mıyım almaz mıyım bir bakacağım şimdi artık. Alayım. Aldım. Alev topu. Bayağı bir şey toplamışım aslında. Yapraklar falan aldım. Yani lazım olur diye aldım arkadaşlar. Şimdi ee, çöle ineceğiz. Çöldeki köye ineceğiz. Ama bu repliği de sizlere göstermek istedim. Bunun manzarasını nasıl gözüküyor. Efsane gözüküyor bence. Çok keyifli duruyor. Buraya gelip bir keşif yap- yaparız arkadaşlar. Artık. <clears throat> Şimdi e, görüyorsunuz her şeyin böyle konumunu al- aldığım bir defter var. O deftere de çölün ko- e, konumunu yazdım. Şimdi arkadaşlar sandıklarımızdaki malzemeleri görüyorsunuz. Sandıklarımızdaki malzemeler. Hepsini teker teker sizlere göstereyim. Bayağı bir malzeme toplamışım. Ee, gemim şey yaparken, ne bileyim, e, Poseidon'un heykelini yaparken bayağı bir malzeme elde etmişim. Ee, biraz fazla toplamışım ama bu bizim bize ileride lazım olacak. İleride lazım olduğu olacağı için çok e, güzel oldu. <clears throat> Yani bir on, on beş, on altı sandık falan var. Birazdan da gemi, gemilerim, e, yapacağımız geminin malzemelerini göreceksiniz arkadaşlar. Ne kadar malzeme toplamışım onları da sizlere göstereceğim. Onlar da dört beş sandık falan malzeme tuttu. Yani o kadar da değildi. Bakacağız şimdi artık. <clears throat> Evet. İşte yünlerimiz, e, ne bileyim, kalan malzemeler, haritalar falan.
İşte kazmalar, kırık kazmalar, şeker kamışları, topraklar. Bayağı toprak e, toplamış arkadaşlar. Redstone bayağı var. Bakır çok var. Kömür aşırı fazla var. Bakalım artık ne olacak. Şimdi gemimizin malzemelerini ve e, gemimizin malzemelerini görüyorsunuz aynen. Çünkü daha e, kartalın malzemelerini toplamadım. Kartalın malzemelerini toplayınca onları da göstereceğim size arkadaşlar. Evet. Şimdi sıra atlarımızı, kaplumbağalarımızı falan, lamalarımızı gösterelim arkadaşlar. Bunları da e, vakit ayıralım bunları da göstermekle. Bayağı bir kaplumbağalarımız var. Bunlar da burada bizim duruyor. Güzel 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 dursunlar bakalım. Şimdi atlarımız var. beş altı tane atlarımız var. Onların da isimlerinizi isimlerini yorumlarda belirtirsiniz. Güzel olur. Onlar da sizin, sizin yorumlarınıza e, hem de etkileşim olur. Şimdi bir köpek, bir kedi. Bunların da isimlerini artık yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi gemide kullanacağımız bir şey var. Arı kovanı kullanacağım arkadaşlar gemide. Onu kullanmak için de arılar lazım. Arılar da buradan e, altına yanlışlıkla ateş e, ateş şeyinin kampının mı ne deniyor? Onun altına yaprak koyduğum için arılar bana saldırdı ama kaçarak kurtuldum arılardan. Arıların hiçbiri de ölmedi. Çok güzel oldu. Sıkıntı olmadı yani. <clears throat> Şimdi görüyorsunuz ateş kampına ateş kampı mıydı bunun ismi ya? Ateş bir şey vardı bunun. Kamp ateşi ya. Ateş kampı diyorum. Kamp ateşi. E, evet topladık arkadaşlar e, hasılatı. Şimdi güzel bir uyku çekelim. Gece oldu. Güzel bir şekilde replay'de göstermiş olduk. Bunlardan da bal peteği elde ettik. Güzel oldu. Şimdi e, arı kovanı elde etmek için bu huş odunları çok gerekli oluyor. Huş odunların yanına çiçek ekerseniz e, bal kovanı çıkması oranı daha çok artıyor. Ama ben biraz daha odun toplamak için, yani fidan toplamak için e, ilk önce çiçeksiz ekiyorum. Çiçek, çiçeksiz, e, çiçeksiz ektiğim için hızlı hızlı böyle topluyorum. Sonra e, fidanları aldıktan sonra çiçekle beraber ekeceğim. Şimdi kendi ekranımı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada e, hem replay hem kendi ekranımda göstermek için böyle daha güzel olur diye düşündüm. Fidanlar nasıl düşüyor hem de o şeyi görürsünüz, atmosferi görürsünüz diye. Bayağı bir de huş odunu elde ettik. Bunları da işte sandık kullanımında, işte ne bileyim e, geminin içindeki sandıklar yapımında kullanırız. Bayağı iyi oldu. Güzel oldu yani. Ayakkabılı da basarım arkadaşlar bir zamanda. Ayakkabılı da basmayı unutmuşum. Yani unutmadım da level yetmedi. Level yetmediği için basmadım. Şimdi <clears throat> fidanlarımızı topladık abi. Çok iyi. Sıra neydi?
Sıra yine bu e, bal peteklerini toplamakta. Bal peteğine e, üç altı tane tahta, üç tane bal peteğiyle arı kovanı elde ediyoruz. Şimdi sıra e, kartalın kanatları yapım, yapımı için e, siyah yün lazım. Siyah yün de mürekkep balını şey e, siyah boyda mürekkep balından çıkıyor. E, zaten biliyorsunuz. Onlarla e, beyaz yünü birleştirerek siyah yün elde ediyoruz. E, bir buçuk stek falan siyah yün elde edeceğim ama bayağı bir lazım. üç dört stek lazım. E, bu bölüm kartal yapımı yetişmeyecek. O yüzden diğer bölüme aktardım arkadaşlar kartal yapımını. Bence e, video hem sizin için, video daha uzamasın. yirmi yirmi üç dakika falan, zaten on dakikası gemi yapımı sürüyor. Bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Zaten tridentimizi görüyorsunuz. Trident'le bu mürekkep balıklarını avlıyoruz. Güzel oluyor. Şimdi e, ametist bu cevherini görüyordum sürekli. Dışında zaten e, kaplamalı. Şimdi bunlar hep büyüdü. Ben burada biraz A F K kaldım. İşte ne bileyim, buraya geç, gezdim, buradan geçtim falan. Bayağı büyüm-, büyümüşler. Bu hasadı da sizlere göstermek için bunları topluyorum arkadaşlar. Yani bir buçuk stack falan ametist elde etmiş, elde ettim buradan arkadaşlar. Uh, bayağıdır konuşuyorum. Yoruldum. Şimdi Totem Farm'ında geçen bölüm yapmıştık, iki-, ikinci bölümde. Totem Farm'ında güzel bir şekilde elde etmiştik. Şimdi e, mürekkep az, kesesi az geldi bana gözüme. Tekrar bir avlayalım dedim. Güzel olur hem bu görseller falan. Zaten sonuçta Poseidon'uz. Poseidon bir skinle bürünmüşüz. Yapalım dedim. Suyun altında güzel oluyor. Şimdi siyah yünümüzde craft etmiş bulunmaktayız. Bir, bir, bir altmış dörtlük bir de on bir tane falan var. Şuraya koyalım günlerin yanına. Sonra daha çok artırırsak artırırız. Şimdi arkadaşlar gemi yapımında müzikle sizi baş başa, baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok keyifli bir bölüm oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.